Hanginiz yaptı? İfadede cevaplamamışsınız. Niye yaptın? Bir şey mi oldu? Her şeyi anlatmalısın. Burası mahkeme, susmayın.
Ben, ben yaptım hakim bey. O kadar. Başka da diyecek hiçbir şeyim yok.
Kudret Hanım susmayın. Kudret abla bak şimdi hakim bir nefsi müdafaa gibi bir durum var mı onu öğrenmeye çalışıyor. Eğer öyle bir şey varsa bu bizim lehimize olabilir. O yüzden lütfen susmanın sırası değil şimdi.
Benim anlatacak hiçbir şeyim yok Deniz Bey oğlum.
Sen söyle kızım.
Ben bir zamandır o lokantada çalışıyordum. Bulaşıkçı olarak. Olanları savcı beye anlattım zaten. Ben bir şey yapmadım. Kudret abla da beni kurtarmak için.
Savcılık ikisi için de tutuklama istemiş.
Ama Sayın Hakim ifadeden de anlaşılacağı üzere Cennet Yılmaz'ın olayda mağduriyeti söz konusu. Yani olaya kurban olarak dahil olmuş.
Bu namusum için yaptım diyor. Kudret Bakırcı'nın bıçakla adam yaralama suçundan tutuklu, Cennet Yılmaz'ın da tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Kudret! Ana! Kudret!
Bekir!
Sana ne yaptı sana da?
Bekir! Ay!
Anam niye ellerini kana buladın?
Nana kurban. Ağlama Bekir'im. Ağlama oğlum. Gözünden düşen yaşanın kurban olsun senin.
Hadi hanım. Kudret! Kudret ne oldu? Kudret bir şey de. Kudret ne oldu bir şey de.
Bekir. Kardeşlerine söyle. Ananı sizi çok seviyordu. Değil mi?
Kudret! Gözünü seveyim. De bana bir şey mi oldu?
Senin için yaptım İsmail. Senin için. Namusuna halel gelmesin diye. Leke sürülmesin diye yaptım. Senin için yaptım İsmail. Senin için. Senin için.
Hadi hanım gidiyoruz.
Kudret! Kudret! Oh Bekir oh. Bak bakayım bana. Güzel oğlum. Geçecek. Bekir kendine gel. Her şey yoluna girecek. Merak etme. Her şey düzelecek oğlum. Ha? Cennet. Ne oldu?